Hak'tan bize ihsan olan, göz görmezse neye yarar? Ol hakkın emir fermanını, gönül duymazsa neye yarar? Olsa da dünyalar senin, öleceksen neye yarar? Hep karaysa her amelin, ömür sürdün neye yarar? Zikir etmez gafilse kalbin, hakkı konuşmazsa dilin, nereden gelip nere gittiğin, bilmiyorsan yol neye yarar? Bunca nimet içindeyken, şükretmezsen neye yarar? Cümle kainat secdede iken, kula kulluk etmen neye yarar? Hakka marifet olmayınca, aşkı gönüle dolmayınca, aklını fikrini yakmayınca, bu akıl söyle neye yarar? Hakka secde etmezse baş, göz üstünde olmazsa kaş, kalbin olmuş ise bir taş, böyle bir kalp neye yarar? Fikir gemisin bahre saldın, daim boş hayallere daldın. Gençlik gitti bitmez sandın, kervan da göçtü neye yarar? Şol mezarını kazacaklar, ak bir kefene saracaklar. Rabbin kimdir soracaklar, dil dönmezse neye yarar? Kendi özünü tanımazsan, gelip gitmen neye yarar? Hep uyup da nefse taparsan, böyle bir kul neye yarar? Söyle hele neye yarar, neye yarar? Hakkı bilmeyen kul neye yarar? Hüseyin'im bilmedim ben ahuzarım, ömrüm de geçti, bitti, neye yarar?